Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir YouTube kanalınızı nasıl en kolay şekilde geliştirebilirsiniz ve etkileşiminizi de artırabilirsiniz. Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda ekranda bizim diğer YouTube kanallarımızdan birisi mevcut arkadaşlar. Atmış olduğumuz videolar vesaire var, paylaşımlarımız var ve kanalımızdaki abone sayısı bu şekilde arkadaşlar. Bugün kolay yoldan nasıl kanalımızı geliştirebiliriz? Sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştiriyoruz. Tıkladım sosyal medya butonuna. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi tüm platformlarda hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Veya kategoriler bölümüne tıkladığınızda burada da tüm oyun ve uygulamalarda aynı şekilde hizmetlerin olduğunu görebiliyorsunuz. Bunlara da bakabilirsiniz. Bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linke tıklayarak direkt bu siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tıkladım sosyal medya bölümüne ve buradan YouTube bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Ve bakın şu anda artık YouTube'da alakalı tüm ilanlar karşıma çıkmış durumda. Burada aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz neredeyse. YouTube aboneler, beğeniler, izlenmeler, yorumlar, canlı yayın izleyiciler, premiumlar, hesaplar tarzında birçok seçenek mevcut. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Hesap alış ve satış da yapabiliyorsunuz. Bunlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela hangisine tıklayayım? Örneğin mesela abone kısmına tıkladım. Buradan istediğimi kullanabilirim. YouTube'da abonelerimi geliştirmek için farklı farklı servisler var, ilanlar var. Bunlardan dilediğinizi alabilirsiniz. Mesela burada YouTube'da yüz tane abonenin bulunduğu bir tane ilan varmış arkadaşlar. Bu ilanın alt tarafında açıklama kısımları bulunuyor. Bunları mutlaka okuyun. Asla okumana sipariş vermeyin çünkü açıklama kısımları mutlaka önem arz ediyor arkadaşlar. Bazıları farklı farklı olabilir. Geldim buraya. İlk olarak YouTube kanalıma geliyorum mesela. Hemen yukarıdaki bağlantımın tamamını kopyalıyorum ve gelip bunu hemen satın al butonuna tıklayıp onaylıyorum butonuna tıklayıp buradaki linki yapıştırıp direkt satın almak istiyorum butonuna tıklayabiliriz. Evet, bu şekilde siparişimizi verebiliyoruz. Tabi sizler ek olarak arkadaşlar şöyle geri geldiğimizde farklı farklı servislerde göz atabilirsiniz. Canlı yayın izleyiciler varmış mesela burada. Daha sonra dört bin saat izlenme var. iki bin beş yüz saat izlenmeler vesaire var. Burada da bütün ilanları bulabiliyorsunuz. Artık kanalınızı hangi türden geliştirmek istiyorsanız burayı inceleyebilirsiniz. Ek olarak çekilişler bölümümüz mevcut. Yani site içerisinde farklı farklı yayıncıların düzenlemiş olduğu burada çekilişler var arkadaşlar. Sizler de bu çekilişlere katılarak çok kolay bir şekilde ödüller kazanabilirsiniz. Mutlaka çekilişlere katılmayı unutmayın. Ve bunun yanı sıra en önemli özelliklerden birisi ilan ekle özelliği bulunuyor. Buraya tıkladığımda bakın site içerisinde şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi istediğiniz çoğu üründe e, satış yapabiliyorsunuz. Kurallara uyduğunuz takdirde dilediğiniz gibi siteye satış yapabilerek e, para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız parayı banka hesabınıza çekebilir veya site içerisinde kullanabilirsiniz. Kanallarımızı bu şekilde geliştirebiliyoruz. Oldukça güzel bir yöntem. Mutlaka linkler açıklamada bakabilirsiniz.